Merhaba değerli arkadaşlar. Fon müziğimizi değiştirelim. Bulamadım ki güzel. Şöyle su gibi bir fon müziği, ilaç gibi. Ee, şu dört kaseyi şöyle video çekeceğim. İlk etapta video girişinde dördünü de buraya koyduktan sonra üçünü kenara alıp tek çekmeyi düşünüyorum. Her dördünün video içeriği olarak. Ne, niye böyle düşündüm? Çünkü tasarım farklarını hani bir tanesini görünce hepsi aynı gibi geliyor gibi hissettim ben. Ya farklı kaseleri yan yana koyunca işte büyüklük, küçüklük, şekil, tasarım farkları daha bir ayırt edilebiliyor gibi geldi. En küçükten başlayalım. Sen bir gel kenara. Sen de gel. Sen mi küçüksün? O zaman sen de orada kal. Evet. Çamdan yapılmış. Çamla çalışmak biraz dikkat istiyor arkadaşlar. Gevrek bir kerestesi vardır. Yanlış bir harekette kırılıverir. Ama güzel bir görünüşü vardır. Ceviz öyle değildir. Ceviz dayanıklıdır. Hele dut çelik gibidir maşallah. Sağlamdır, işlemesi zordur. Şu sap kısmı tut. Bir de çamın karası oluyor. Bu parladığım kararıyor. Pek hoş olmuyor. Diğer kerestelerdeki kara yakışıyor ama çamın karası pek yakışmıyor. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.